Arkadaşlar merhaba. Bu videoda sizlere hadi numarası nerede yazar göstermeye ve anlatmaya çalışacağım. Öncelikle hadi uygulamasını telefonumuza yüklüyoruz. Biz daha önce yüklemiştik. Hadi uygulamasına giriş yapıyoruz. Hemen girdiğimizde bakın sol üst kısımda insan resmi var. Buraya tıklıyoruz. Tıkladığımızda bakın Naile Sağlam hadi numarası hemen burada yazıyor. Hadi numaranız burada yazıyor arkadaşlar. E, kişisel bilgiler, ücretler, limitler, bu tür bilgiler de e, altta devam ediyor. E, bu videoda sizlere hadi numarası nasıl bulunur göstermeye ve anlatmaya çalıştım. İzlediğiniz için teşekkür ederim.